A C M Hacettepe YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Kimya Mühendisliği birinci sınıf öğrencisi Egemen Emekli. Bugün yanımızda okulumuz mezunlarından Kerem Şengül var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim.
Ee, öncelikle bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. E, ben Kerem. E, Düzce doğumluyum. doksan üç. iki bin on bir yılında Hacettepe Üniversitesi'nde başladım. iki bin on altıda bitmesi gereken okul iki bin on sekiz Şubat'a doğru biraz sarktı. Daha sonra kariyerime hızlı bir başlangıç yaptım. Mezun olmadan çalışmaya başladım gibi. Şu anda Ankara'da bir ilaç firmasında çalışıyorum. Ee, orada üretim uzman yardımcılığı yapıyorum ve bütün kariyerimde de, üç senelik kariyerimde de üretim departmanlarında çalıştım hep. Yine aynı şekilde senin gibi ben de kimya mühendisliği mezunuyum.
Çok güzel. Peki en başına dönersek neden kimya mühendisliğini seçtin?
Bütün bu e, kimya mühendisliği seçmemdeki sebeplerden birisi şuydu. İstediğiniz herhangi bir sektöre girebilmeniz için e, size kapı açıyor. Bugün otomotiv sektörüne de girmek istesem bir şekilde içinde bulunurum. Boyahane sektöründe bulunurum. Petrol sektörüne de girmek istesem bir şekilde içinde bulunurum. İlaç sektörüne girmek istesem içinde bulunurum. Aklınıza gelebilecek bütün sektörlere girebilirim. Satış mühendisliği yapan arkadaşlarım da var. Hani e, söylemek gerekirse. İhracat birimlerinde çalışan arkadaşlarım da var. Üretimde çalışan arkadaşım da var. Kalitede, Ar GE'de çalışan arkadaşlarım da var. Bu bütün birimlerin, bütün sektörlerin e, her departmanda çalışabileceğiniz anlamına geliyor. Bu da güzel bir artı. Üzerine de Hacettepe diploması aldığında yıldızlı pek iyi gibi oluyor.
Yani iş yelpazesi olarak aslında çok da dar bir alanı yok, gayet geniş.
Çok geniş. Çok geniş, evet.
Ee, şöyle bir soruyla devam edeyim. Bayağı olmuş ama kendi tercih döneminde nelere dikkat etmiştin hatırlayabiliyor musun az çok?
Ya ben çok otomotiv mühendisi olmayı istemiştim. <laughs> Hacettepe Otomotiv her zaman içimdeydi. E tabii ki bu hani o liseden mezun olduğunuzda vardır ya hep aklımızda şu bölümü alayım, bu bölümü alayım diye. Ben o şekilde yazarken şunu fark ettim. Hani otomotiv sektörünün içerisinde yer almak istiyorsam bir şekilde ya otomotiv mühendisliği okumam gerekiyor ya makine mühendisliği ya da işte başka mühendislikler ve bunlardan biri de kimya mühendisliğiydi. E, otomotiv mühendisliği ve makine mühendisliğinde çok iyi bölümler denk gelmiyordu. Hani daha kötü yerlerde denk geliyordu. Konya'da, işte Sakarya'da falan gibi. Ben de onları istemedim çünkü Hacettepe markasında kimya mühendisliği okumak varken işte Sakarya'da makine mühendisliği okumayı tercih etmedim. O yüzden kimya mühendisliğini de buraya yazmıştım. E tabii benimkiler biraz daha ağır mühendisliklerdi. E işte hiç mesela bilgisayar mühendisliği yoktu içerisinde. E, kimya mühendisliği vardı, makine vardı, elektronik, elektrik elektronik vardı. Bu alanlarda gittim ben genel olarak ve bu durumdan da gerçekten e, memnunum. Tabii bunun yapalı on sene olmuş. Şu an fark ediyorum tercihlerimi. on sene önce bugünlerde ben ne yazacağım diye düşünüyordum açıkçası.
Evet.
Peki o dönem geçti. Artık tercih döneminde kimya mühendisliğini yazdım. Peki gördükten sonra artık bölümü kimya mühendisliği tercih edecek kişide olması gereken belli başlı özellikler neler?
Kesinlikle özellikle Hacettepe için konuşuyorsak sabır. Çünkü gerçekten zor bir bölüm okuyorsunuz ve hocalar bas bas bağırarak şunu söylüyor. Arkadaşlar biz size burada diploma dağıtmıyoruz. Siz bu Hacettepe diplomasını alabilmek için hak etmeniz gerekiyor. Ve bunun karşılığını vermeniz gerekiyor. Yani uykusuz gecelerimiz mi olmadı? O finallerden önce sinir krizlerimi geçirmedik. Bunlar evet belki şu an gülerek anlat- anlatabildiğim bir şey. Ama o an gerçekten sabrı olmayan birisi bu bölümü defalarca bırakabilirdi.
O dönem
Ee, gerçekten üniversite yaşamı da aslında böyle. Çünkü liseye kadar siz bir şekilde toplum baskısıyla okuyorsunuz. Ama üniversitede gerçekten artık belli bir lisansta eğitim alıyorsunuz. E bunun da tabii ki karşılığını vermek gerekiyor. O alana göre çalışmanız lazım. E tabii biz biraz e, başta savsakladık. Altı buçuk sene sürmesinde bölümün onun etkisi var. Daha sonradan e, toparladım. Hatta bölümde birkaç tane derece falan bile var. Hani arkadaşlarım görünce beni şaşırdı. Nasıl ya Kerem mi falan diye. Ama güzel. Ben bak, şu an bakıyorum iyi ki kimya mühendisliği okumuşum diyebilirim. Özellikle Hacettepe'de iyi ki kimya mühendisliği okumuşum yani.
bunları duymak çok, yani bir yandan güzel, bir yandan daha yolun başında olduğum için açıkçası insanı düşünceye sokuyor.
Evet.
Peki şöyle bir soruyla devam edeyim, biraz farklı bir soru olacak ama kimya mühendisliği ve kimya bölümü arasındaki temel farklar nelerdir?
Hı hı. Ya bu benzetme belki çok doğru olmayacak ama birisi doktor, birisi hemşire. Yani mesela bir doktor iğne vurmayı beceremeyebilir. Hemşire tak diye vurur damarı. Bizim o da öyle, o şekilde. Biz reaksiyonu tamamen bilmeyebiliriz. A ile B girdiğinde hangi C ürününün çıkacağını bilmeyebiliriz. Ama kimyager tak diye bilebilir bunu. Öte yandan o reaksiyon verildiğinde kimyager bunu basit bir şekilde deneyde, laboratuvarda yapabilir. Biz bunu e, scale up demeyeyim de şimdi plaza Türkçesi olacak, plaza İngilizcesi olacak. Çok çabuk büyüttüğümüzde, fabrika boyutuna getirdiğimizde bunun nasıl fabrikalaştırılabileceğini de kimya mühendisi bilir. Yani kimyager aslında işin mutfağındadır.
Hı hı.
Kimya mühendisi de bu işin sahasındadır. Temelde aslında bu bir farktır. Hani bu en belirgin farklarından birisi. E biz onlar kadar kimya bilmiyoruz. Onlar da bizim kadar proses bilmiyorlar. Ve bize aslında ilk söylenen şey de şudur. E, kimya mühendisi dediğiniz şeyde siz öncelikle mühendissiniz. Sadece kimya alanında uzmanlaşıyorsunuz diye bunu söylerler.
Evet.
Yani bizim önceliğimiz aslında mühendislik. Kimya bizim sadece biraz daha fazla bildiğimiz bir şey. Bu şekilde bir ayrım var.
Anladım. Temel olarak böyle. Tamamdır. Peki sonraki sorum olarak şunu sormak istiyorum. Sence neden Hacettepe Kimya Mühendisliği? Yani diğer kimya mühendisliği fakültelerinden ayıran artılar, avantajlar neler?
E, şöyle bir şey var.
Dördüncü sınıfın ikinci döneminden örnek vereceğim. Tek bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Bu, bunu bilen, yani bu gerçekten kritik bir şey. Eğer lisede başlarken bunu bilseydim, liseden bitirirken, üniversiteye başlarken bunu bilseydim, direkt Hacettepe'yi tercih ederdim. Sebebi şu. Dördüncü sınıfın ikinci döneminde tasarım diye dersiniz var. Hatta benim bildiğim bu dönemlerde yeni yeni birinci sınıfa da, birinci döneme de kaydırılmış. Tasarım diye bir dersiniz var. Ali Hoca elini kafasına şöyle koyar, dudaklarını büker, tahtaya işte kaç grup varsa, her bir grup dörtlü olmak zorunda, beş kişilik grup olmaz Ali Hoca'nın dersinde. Ee, bu yirmi yirmi bir tane grup varsa o kadar kimyasalı yazar. Arkadaşlar der, bu kimyasalı kim istiyor? Bu kimyasalı kim istiyor diye gruplandırır. O kimyasalı verdikten sonra da arkadaşlar Türkiye'de bunun e, fabrikasını kuracaksınız der. En başından en sonuna kadar. Yani iki yüz tane pompa hesabı yapan arkadaşım var fabrikayı kurabilmek için. Reaktörleri var, iki yüz tane pompası var ve bu dersin sonunda da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği gelir. O projeleri değerlendirir. İlk altıya gelenlerin raporlarını alır. Kendi adıma konuşayım. Bize glisin vermişti. Biz e, Türkiye'de toplam yirmi kilo gelip yirmi kilo giden, ihracat, ithalat yirmi kilo yirmi kilo trafiği olan bir ürünü on bir bin ton yılda üretecek şekilde fabrikasını kurduk. T K S D Kimya Sanayicileri Derneği geldi. O raporları aldı ve yarın bir gün Türkiye'de glisin fabrikası kurmak isterse birisi biz bu onlara bu raporları sunacağız dedi. Bakın burada en iyi kimya mühendisliği ODTÜ'dür, Boğaziçi'dir. Onlar sadece tasarım dersinde bir reaktör hesaplıyorlar. Bütün dönem aynı hesabı yapıyor. Bütün sınıfa aynı proje ödevi verilmiş gibi. Halbuki benim glisini ertesi sene bile kimse alamıyor. Hani o yirmi kişiye yazıyor ya kimyasalı.
Hı hı.
Ertesi sene de farklı yirmi tane yazıyor. Çünkü üst dönemlerinden almasınlar diye. Ve böyle böyle bu şekilde herkese proje yaptırıyor.
Ve sizin sizin döneminizde bile yirmi ayrı kimyasal var yani.
Bu tek başına Hacettepe. Evet. Aynen. Ve bunların tamamı her grup tek başına kimyasal yap-, yani bir fabrika kuruyor. Sıfırdan y-, e, tonlarca, yani Çin'le rekabet edebilecek maliyette tonlarca üreten, e, fabrikalar kuruyorsun. Ve bunlar hiç kolay şeyler değil. Her tarafı kitap. Yani yüz seksen sayfa rapor yazmıştık. yüz elli sayfası sadece hesap.
Yani ama böyle dinleyince gerçekten heyecan verici şeyler yani. Umarım düşünen arkadaşlara da o şekilde etki ediyordur.
Kesinlikle.
O zaman
Ya ben bu yarışmada ikinci olmuştum bu arada. Onu da belirteyim.
yani kabul edildi raporlarım, raporlarımız dedin sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Mükemmel. Bir- Yani his olarak zaten çok tarifsizdir mutlaka yani.
Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği yapmıştım. Mutlaka. Yani orada tabii ki birinciliği kaybettiğimiz için çok üzgündük.
Ya, tabii.
Ama şu an bakınca geriye kalan on yedi on sekiz gruptan daha iyiymişiz. Onu fark ettim. Tabii grup olarak bu da hani tek başıma benim değildi. Diğer üç grup arkadaşımın da hakkını verme-, vermek lazım.
Tabii.
Şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Bu benim de şahsi olarak merak ettiğim bir şey.
Hı hı.
Ee, sen de ilaç kimyası üzerinde çalıştığını söyledin şu anda.
Hı hı.
Ben okurken ilaç kimyası üzerine yoğunlaşmak istediğimi fark ettiğimde e, derslerimi buna göre seçebiliyor muyum ya da buna göre yönlenebiliyor muyum okurken?
E, Hacettepe yine bu konuda fark yaratan bir üniversite. E, ilk üç sene bu konuda hiçbir farkın yok. Üçüncü sınıfın ikinci döneminde e, sana diyorlar ki paket seçmelilerden birini seçeceksin. Ya biyoteknoloji seçeceksin, ya polimer seçeceksin ya da malzeme bilimi seçeceksin. Sen bunların bir, iki ve üçüncü derslerini alıyorsun. üçün ikisinde, dördün birinde ve dördün ikisinde. Bu başka bir üniversitede böyle bir uygulama yok. Hepsinden biraz biraz bahsediyor ama böyle bir şey yok. Ve sen ilaç üzerinde çalışmak istiyorsan biyoteknoloji biri, üçün ikisini seçiyorsun. Dördün biri ve dördün ikisinde de biyoteknoloji iki ile üçü seçiyorsun. Hiç polimer ve malzeme mühendisliği almıyorsun ve bildiğin biyoteknoloji üzerine üç ders alarak tabii ki yine sektörde hiçbirimiz bir şey tam bilerek mezun olmuyoruz. Ama en azından bir konu hakkında fikrin olarak mezun oluyorsun. Hani üniversiteden mezun olunca sen, sektöre girdiğinde tabii ki ben her şeyi biliyorum havasında ilk günden söndürürler seni. Ama tabii ki bu konuda bir fikrin olarak giriyorsun. Ve bu çok güzel bir şey. Yani başka bir yerde yine bunun uygulamasını görmedim. Ha yanlış olmasın, ben ilaç sektöründe çalışıyorum ama polimer almıştım zamanında. Yani biyoteknoloji alsam daha iyiymiş. Tabii ki sektörün nereye getireceğini bilemiyorsun. O an polimer daha mantıklı gelmişti. Ama şu an e, ilaç sektöründe çalışıyorum. Bu da çok güzel bir örnek bence şeyde e, uygulama.
Evet ama yönelmek istediğimiz yere göre ders seçimi yapabiliyor olmamız da çok ekstra bir avantaj yani. Gayet belli.
Hacettepe'nin seçmelileri de zaten muhteşem bir şey. Hani ben mesela üçün birinde Fransızca dersi almıştım. Tabii ki e, çok güzel bir notla geçemedim ama en azından birkaç e, şey Fransızca konuşmaya çalıştım ders.
Hı hı.
Ve burada işte pratik yaptım. Harflerin nasıl çıkarılacağını öğrendim. İşte Almanca alıp, dört ders alıp Almancayı böyle başlatan arkadaşlarım var. Ben basketbol dersi de almıştım aynı zamanda. İşletme dersi de almıştım. Yani mecburen seni seçmeli almaya itiyor, alan dışı seçmeli. Ve bu da aldığın derslerle işte okçuluk da var, helikopter de var, her ders var yani. Hacettepe'nin bu konusu da bence çok güzel ve kimya mühendisliği bunu çok destekliyor. Bölüm olarak da.
Peki bölümle alakalı yine şöyle detaylı bir sorudan devam edeyim. Laboratuvarların durumu, ekipman yeterliliği okulumuzda sence ne derecede? Biraz bahsedebilir misin?
Şöyle, birinci sınıftayken e, genel kimya laboratuvarında nasıl diyeyim, hatırlamaya da çalışıyorum. Yine on sene geçmiş üzerinden. E, deneylerimiz basitti. Yani biraz bize aslında elimizdeki e, ekipmanları tutmayı bile öğretiyorlardı. Öyle söyleyeyim sana. Yani bir tüp nasıl tutulur, bir şu deney nasıl yapılır, bir şey bir şey nasıl karıştırılır, işte santrifüj nedir, basit basit bir şeyler öğretiyorlardı. Ama mesela dördüncü sınıfta asıl o e, kimya mühendisliği laboratuvarları bir ve iki bende çok aydınlatma yarattı diyebilirim sana.
Hı hı.
Çünkü teorik derslerin tamamının yanı sıra onları gördükten sonra sınıfta en yüksek notu almışlığım bile var benim.
Bu gerçekten hani bölüm, bölüm arkadaşlarım için şok edici bir şeydi. <laughs> Çünkü nasıl ya Kerem Bey yüksek not almış falan diye. Halbuki onların sırrı bence o laboratuvarlardı. Çünkü o laboratuvarlar ciddi anlamda insana bir şeyler katıyordu. Durumu da iyi. Hatta bizim bölümü sen de biliyorsundur. O balkon kısmı falan çok güzel.
Hı hı.
Hani de, de, laboratuvarların üst katında balkon var ya. Bilmiyorum biliyor musun?
Gitmek nasip olmadı ama gördüğüm kadarıyla az çok.
Şöyle bizim bölüm iki katlı.
Hı hı.
İkinci katın üzerinde balkon var ve sen orada laboratuvardaki deneyleri izleyebiliyorsun. Ve gerçekten tabii ki çok uzak kalıyor ama balkon çok güzel bir şey. Mimarisi falan da çok güzel. Ee, yani Hacettepe Kimya Mühendisliği diye Ekşi Sözlüğe yazdığınızda bölüm önü sohbetleri, işte e, salı sendromu ve balkon şeyleri çok geçer. Bizim bölümde ayrıca salı sendromu vardır. En yoğun gün bütün sınıflarda salıdır.
Sabit mi bu yıllardır?
Sabit ya. Anlayamıyorum neden sabit bilmiyorum. Sabit yani. Her sene salı sendromdu bende.
Bizde de öyle olacak o zaman. Yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Peki laboratuvarlardan sonra hocalarımız hakkında akademik anlamda neler söyleyebilirsin Hacettepe için, bölümümüz için?
Aa, şöyle, bölüm başkanımız yeni değişmişti. Bizden sonra değişti. Ali Hoca oldu. Ali Hoca teknik anlamda e, kitap defterle derse gelmeyen hocalarımızdan biridir. Kitap defter gelmez. Sadece üç tane kalem gelir. Mavi, siyah, kırmızı kalemlerle gelir. Ve sana kendisine ve sana ihtiyacı olan formülü ana formülleri tahtaya yazar. İşte bu burada önemsiz, bu burada önemsiz diyerek esas formülü çıkartır. Yani kafası adamın kimya mühendisliği fabrikası. Ve onun önderliğindeki bölümler de, araştırmacılar da çok iyi gidiyor. Bölüm başkanımız, eski bölüm başkanımız dünyada ilk beş yüze girdi araştırmacılar konusunda sanırım Zümrü Yaksu. Onun yanı sıra çok değerli çalışmalar yapan birçok hocamız var. Hepsinin tek tek ismini burada söylemek istemiyorum. Menemşe Hoca olsun, Selma Hoca olsun tek tek saymak şey. Eğer e, laboratuvarlarında kalmak istiyorsanız gerçekten zorlu bir sınava tabi tutulma, tutuluyorsunuz. Hani e, çok iyi öğrenci olmanız yetmiyor. Gerçekten karakterinizi de koymanız gerekiyor ortaya. Yani çok iyi öğrencisiniz ama silik bir tipsiniz. Hoca işte ben acaba bununla ne yapacağım diye düşünebiliyor bazen. O yüzden her anlamda çok iyi olmanız gerekiyor ki o hocaların yanında çalışabilirsiniz. Ve araştırmalar da bizim kimya mühendisliği genelde biraz daha şeye doğru kayıyor, ilaca doğru kayıyor hocalarımızın araştırmaları. Halbuki ODTÜ'nün e, hocalarının biraz daha petrole doğru, malzemeye doğru kayan bir şeyleri var. Bizim buna karşılık e, şeye gidiyor, ilaca doğru gidiyor araştırmalarımız. O hocalarımızın yanında çalışmak da mümkün. E tabii biz biraz daha önce sektöre atılma taraftarıyız. Çünkü kimya mühendisliği çok fazla ihtiyaç var. Yeteri kadar Türkiye'de değeri bilinmese de Ya özellikle şu an şu aralar yazılım uçtuktan sonra e, kimya mühendisi ölmez mesleklerden birisi.
Hı hı.
E gördük yani petrol şirketleri bile sıkıntıya girerken ilaç firmaları bu sefer durdu ayakta. E, kimya mühendisleri burada yine iş buldu. Ve ilaç firmalarında e, on beş dakika yirmi dakika önce geldim ve saat şu an dokuz civarında falan. Hani e, on beş dakika önce geldim işten. Ve yaklaşık on altı saat falan mesai yaptım.
Yoğun, gerçekten okuması da çalışması da yoğun bir sektör.
Evet.
Şöyle biraz daha artık eğlenceli kısmına kayan bir soru sorayım. Bölümle kampüs hayatını aynı anda yürütmek, kampüs hayatı nasıldı? Okulun imkanları, yurt imkanları da bilgin varsa değinebilirsin.
Şöyle söyleyeyim, ben mezunum. Mezun olalı da üç dört sene oldu işte fiili mezuniyetim.
Hı hı.
Ee, Ankara'da yaşadığım için haftada bir gider kampüste basket oynarım. Hala daha açık mezunlara ve ücretsiz sahaları. Bizim zamanımızda halı sahalar da ücretsizdi. Haftada bir halı saha için oradaki e, ilgilenen kişilere ismimizi yazdırırdık. Giderdik haftada bir halı sahada yapardık. Sportif anlamda işte yine e, fitness salonu falan da var. Ki yine basketbol derslerini de ders olarak bile alabiliyorsunuz. E, bunun yanı sıra Beytepe Alışveriş Merkezi, yani B A M dediğimiz yer akşamları normal pandemi öncesinde oturacak yer bulamadığınız yerler. Hani Beytepe Alışveriş Merkezi deyince insanların aklına alışveriş merkezi gelmesin. Sadece yeme içme yerleri var. Çay, kahve, işte çatal bıçak, yelken, Starbucks, burger. Gerçi burger gitmiş. Ee, birçok bunun gibi yer var. Buralarda oturup oturacak yer bulabilirsiniz tabii ki. Oturup insanlarla kaynaşabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Biz Aslı Börek'e gittiğimizde artık herkesi tanıyorduk en son senemizde. Çünkü herkesle az çok göz sima, simayen tanışmış oluyorsunuz. Göz tanışıklığı oluyor. E, kampüs hayatıyla beraber bölümü götürmek gerçekten zor. Çünkü Aslı Börek'te masalarda ders çalışmak da gerekiyor. E, çünkü mühendissiniz. Herkesin dönemi farklı oluyor. Bazılarının birinci sınıfı çok zor oluyor. Bizim dördüncü sınıfımız çok zordu. İşte dördüncü sınıfta özellikle hiç uyku uyumuyorduk neredeyse. Bir yandan projeleri yetiştirmek zorundasın. Bir yandan son sene işte mezuniyet fotoğraf çekimleri. Bir yandan ya davul zurnayla oynadığımız vardı B A M'da. Ama ertesi gün finale girdik. Ya işte vizeye girdik, sınava girdik. Akşamına hemen dönüp ders çalıştık falan. Çok ilginç günlerdi gerçekten. Dördüncü sınıfımız çok eğlenceliydi. Ama kampüs hayatı gece ikiye kadar açık olan mekanları en son polis baskınıyla ona çekmişler galiba da. Gece ikiydi bizim zamanımızda. Gece ikiye kadar açık olan yurtları e, ve kampüs hayatı muhteşem gerçekten. Hacettepe dışarıdan izole yaşıyor. Çok da güzel bu aslında. Dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya çok kişi gelip gitmiyor. O yüzden oranın nüfusu gece yirmi bin, on sekiz yirmi beş arasında yirmi bin tane gencin aynı anda aynı yerde eğlendiğini düşünün. Çok eğlenceli bir şey gerçekten. Gündüzleri daha da artıyor nüfus.
Umarız pandemi de yavaş yavaş bırakırsa bizi, biz de anlattığın gibi eğlenceli günleri görürüz.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle bir soruyla devam edeyim o zaman. Ee, fakültemizde, Kimya Mühendisliği Fakültesinde staj ve Erasmus imkanları nasıldı sizin döneminizde?
Şöyle, Erasmus'a giden çok arkadaşım oldu. Ben hiç denemedim aslında şansımı. Yani istemedim e, açıkçası yurt dışına gitmeyi. Neden istemedim bilmiyorum da. O an içime sinmedi yani. Erasmus'a giden çok arkadaşım oldu. Her seneden yedi sekiz kişi, yetmiş beş kişilik bölümümüz, yedi sekiz kişi gidebiliyordu bu şeye. E, bizde sadece Almanya'ya gönderiyorlardı sanırım. Yani tabii ki üniversitelerin senelik anlaşmaları değişiyor. İspanya'ya giden arkadaşım da oldu. Almanya'ya gönderiyorlardı. Erasmus'ta da sen işte Almanya'daki derslerin birçoğunu burada saydırabiliyorsun. Saymadıkları dersler de oluyor. Ama bu da Erasmus'a değiyor. E, Almanya görüyorsun, İngilizcen gelişiyor, Almancan gelişiyor. Burada Erasmus yapıp geri gelip e, okul bittikten sonra orada yanında çalıştığı hocanın yanına dönüp maaşlı çalışan arkadaşlarım da var. Yurt dışına çalışmaya devam ediyorlar hala. E, staj imkanları da şöyle. Üniversitedesin, kimse senin için bir şey yapmıyor. Kendi stajını kendin bulmak zorundasın.
Hı hı.
E, ama bölüme o kadar çok böyle ziyaretler oluyor ki yani Tüpraş her sene bizde şey veriyordu. E, parti değil de kokteyl veriyordu. Her sene bistrolar geliyordu. Hep beraber hocalarla beraber biz e, Tüpraş'tan gelen yetkilileri ağırlıyorduk. İnsan Kaynakları Departmanı geliyordu. Kendi kartlarını bırakıyorlardı. Belki birkaç tane bağlantı koparırlarsa işte stajdan ziyade onlar daha çok personel çekmek adına yapıyorlar bunu. Yani mezun çekmek adına.
Hı hı.
E, orada stajda koparabiliyordunuz. Çünkü adamlar zaten bu amaçla geliyordu. Ama yine de kendi stajınızı kendiniz bulmak zorundasınız. Çünkü üniversitede hiçbir şeyi sizin önünüze hazır vermiyorlar. Bu sadece Hacettepe için geçerli değil, bütün üniversiteler için geçerli.
Tabii ki. Staj tabii ki okurken farklı. Peki sen mezun olduktan sonra gördüğüne göre mezuniyet sonrası iş imkanları nasıl?
Ee, benim zamanımda kolaydı. Ben mezun olmadan iş buldum. Çünkü benim son iki dersim kalmıştı. Sadece sınavlara geliyordum. Yani uzattığım için okulu.
Hı hı.
Ee, kendi arkadaşlarım için de konuşayım. Ee, mezun olduktan iki hafta sonra işbaşı yapan da vardı. Mezun olduktan bir sene sonra işbaşı yapan da vardı. Bu biraz şans meselesi. Hani bağlı bulunduğunuz lokasyon da önemli. Çünkü hepimiz Ankara'da okusak da kimimiz Erzurum'dan geliyor, kimimiz İstanbul'da yaşıyor. E, İstanbul'da yaşayan adamın e, ilk başlangıçta giriş maaşıyla kendi evine çıkamayacak kadar düşünün. Hani yüksek maaş vermiyorlar.
Hı hı.
Kendi evine çıkıp İstanbul şartlarında kira vermek şu an gerçekten ciddi bir masraf. E, adam da o yüzden İstanbul'da yaşayan daha şanslı olabiliyor. Ama atıyorum Erzurum'da yaşayan kendi evinde veya işte ailesine yakın olmak istediği için Erzurum ve çevresinde iş arıyor mesela. Bulamayabiliyor. Bu tamamen sizin lokasyonunuz, gerçekten şansınız. İşte ya da ne bileyim sektörünüzün isteyip istemediğinize bağlı olarak değişebiliyor. Sektör çünkü önemli. Atıyorum birisi hiç ilaçla çalışmak istemiyor olabilir ama Tekirdağ'da yaşıyordur ve her tarafı ilaç firmasıdır. Hani o yüzden kolay bulamayabilir işini. Biraz şans yani bu aslında.
Yani aslında biraz da mezun olup kendini geliştirmenden ziyade yine de senin elinde olmayan sebeplere bakabiliyor iş imkanı.
Tabii ki yani E, arkadaşım askerliğinin son on günündeyken e, askerliğin yapıldı yazdı. Ve askerlikten çıktığı gün iş görüşmesine gitti ve aldı o işi. Ama bir başkası aynı kalifiyeye sahip birisi aynı benzer bir iş alabilmek için iki üç ay daha bekledi. Yani kalifiye olsam bile o an o şirketin pozisyona ihtiyacı olmuyor mühendise. Ve sen e, şey yapamıyorsun. O işe giremiyorsun ya. Hani o kadar firmayı istiyorsun belki ama belki iki sene sonra oluyor. Hani aklında bir firma var. Ya aşağı yukarı girenler e, piyasayı da sektörü tanıdıktan sonra ben burada çalışmak istiyorum diyor. Bazen olmayabiliyor. Bunların tamamı aslında hem biraz şans, tabii ki kendini geliştirmek önemli. Çıkıyorsun mezuniyetine, e, üç bilmem kaçta mezun olmuşsun ama sana bir soru sorulduğunda hiçbir şey hatırlamıyorsun. Çünkü sınav gününde çalışmışsın sadece. Ve ondan sonra e, işte niye mülakatlarım kötü gidiyor? Tabii ki bunun sebebi belli yani.
Peki kendini geliştirmek önemli diye sen de değindin. Benim de sıradaki sorum oydu. Kimya mühendisliği okuyan birisi kendini geliştirmek için neler yapabilir?
E, teknik anlamda geliştirmek isteyenler bölümdeki teknik konuların ziyade e, hocaların yanında durup e, ekiplerinde e, laboratuvarlarda görev alabilirler. Sosyal anlamda kendini geliştirmek isteyenler benim gibi. E, ben mesela A S M Hacettepe'de hazırlıktayken aktif üyeydim. Daha sonra e, birinci ve ikinci sınıflarda A S M Hacettepe'de yönetim kurulu üyeliği yaptım ki ikinci sınıfta yönetim kurulu başkan yardımcısıydım. E, aynı şekilde üçüncü ve dördüncü sınıfında da A S M Türkiye Başkanlığı yaptım. Bu anlamda yani öncelikle ekip üyesiydim. Daha sonra on iki kişi yönetiyordum. Daha sonra yetmiş kişi yönetiyordum. En son yedi sekiz tane üniversite komple bana bağlıydı. Bu şekilde bir ilerletmenin düşünün ve yönettiğiniz işte yetmiş kişi yönetirken diyorum ama yetmiş kişinin tamamı Hacettepe öğrencisi. Belli bir seviyeye sahip ve bunları liderlik etmek, bunlara yön vermek, bunlara işte yelkenlerine rüzgar olmak kolay değil. Çünkü gerçekten hepsi sorgulayan, e, araştıran, tatmin olmayan insanlar. Yani şimdi Mavi Yaka'yla çalışmakla Hacettepe Üniversitesi öğrencisini ikna etmek hiç kolay değil. Çünkü Mavi Yaka'da şunu yapacaksınız, yapmak zorundasınız dediğinizde adam yapmak zorunda ve yapıyor yani. Ama Hacettepe öğrencisinde yapmak zorundasın dediğinde neden yapmam gerekiyor diye düşünüyor. Daha sonra bunun çıkarlarının ne olacağını düşünüyor. Daha sonra daha fazla düşünüyor. Ve bu zor oluyor. Ve sosyal anlamda kendinizi çok geliştirmeniz, geliştirmek istiyorsanız öğrenci toplulukları, özellikle bulunduğunuz üniversitede A C M, yani ben Hacettepe'yi öneririm tabii ki bu konuda. A C M Hacettepe. Belki de Türkiye'nin en sosyal ve en düzgün kulüplerinden birisi. Çünkü asla ikinci sınıfın üzerinde bir yönetim kurulu üyesi bulamazsınız. Hepsi ikinci sınıftan sonra emekliliğini isteyip gidiyor. Bizim zamanımızda da öyleydi. Yenilerde de öyle. Hep her zaman en gençlere yer verilen yer Hacettepe, A C M Hacettepe. O yüzden sosyal anlamda geliştirmek istiyorsanız öğrenci kulüpleri çok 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 düzgün bir yer.
Teşekkür ederiz güzel bilgilerin için. Artık son olarak yavaş yavaş bitirmeye yaklaşırken kimya mühendisliği tercih edecek bu dönemde arkadaşlarımıza söylemek, tavsiye etmek istediğin şeyler neler? Sana bırakıyorum sözü.
Yani şöyle, <clears throat> öncelikle iyi düşündüler mi? Çünkü e, yirmi beş yaşında ortalama mezun olsanız, hadi yirmi ikide mezun oldunuz diyelim, askerliğiniz var veya işte birkaç sene kendinize izin verdiniz. yirmi beş yaşında mezun olsanız altmış beş yaşında emekli olacaksınız. kırk sene boyunca aynı mesleği yapacaksınız. Bunu sadece kimya mühendisliği için söylemiyorum. Herhangi bir mesleği aldığınızda kırk sene boyunca aynı işi yapabilecek misiniz? kırk sene boyunca aynı sabaha alarmı kapatıp ben yine işime gidiyorum diye mutlu olabilecek misiniz? Öncelikle bunu düşünmeniz gerekiyor. İlk, ilk soracağınız soru bu. Daha sonra kimya mühendisi olacaksanız çok fazla, çok fazla farklı yönlerde düşünmeniz lazım. Yani basit iki tane, üç tane metotla kırk yedi seneye geçiremezsiniz. Kafanızın her anlamda çalışıyor olması lazım. Ve kimya mühendisliği öğrencileri herkesten, diğer mühendisliklerin tamamından daha sosyaldir. Bir makine mühendisliği öğrencileri, bir bilgisayar mühendisliği öğrencileri evde kös kös otururken kimya mühendisliği öğrencileri ya fasıldadır ya partidedir. Bu yüzden kesinlikle sosyal de olmanız gerekiyor. Ee, aynı zamanda kadın erkek ilişkilerinde de kimya mühendisliği öğrencileri çok daha adaletli ve düzgün davranırlar. Hani diğer bölümler, hani böyle vardır ya makine mühendisliği öğrencileri, işte bizim bölümde kız yok falan diye.
<laughs> Sadece.
Biz e, kadınlarla beraber ortak okuduğumuz için bu konuda e, onlar kadar onları düşünürüz ve gerçekten hani bu konuda ince oluruz. Hani kimya mühendisliği öğrencileri bunu da mesela yapabilmeli. E, yani tabii bunlar işin biraz da şaka yolu, e, şaka yolu söylemleri. Ama gerçekten sabrınızın olması gerekiyor en başta söylediğim gibi. Çünkü okuması en zor bölümlerden birisi ve çıktığınızda da basit bir şey gördüğünüzde bile ha şu da şöyle yapılıyor olabilir diye fikir yürütebiliyorsunuz. Çünkü ona benzer bir şey görmüşsünüz. O yüzden e, kimya mühendisliği gerçekten okuduğum için en azından hayata farklı bakış açısı kattığı için bana çok mutluyum.
Teşekkür ederiz aktardığın her şey için. Umarım herkes için bilgilendirici olmuştur. Ben de daha yolun başında biri olarak gayet bilgi aldım.
Bu da şey tişörtüm olsun. Hacettepe Üniversitesi Çenk iki bin on altı mezuniyet tişörtümüz. Bu da bütün bölümümüzde, dönemimizde var.
Teşekkür ederim. Hepsine de selam olsun buradan eğer denk gelirlerse.
Hepsini.
Teşekkür ederiz tekrardan katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olasın.
Bütün herkese de başarılar diliyorum.
Hepimiz için bütün adaylara başarılar.